Konuşamadığını fırsat bilen bazı FETÖ'cü hesaplar da dahil olmak üzere Sedat Peker susturuldu mu, Sedat Peker satın mı alındı, Sedat Peker korkutuldu mu? Önce şunu herkes bilsin. Sedat Peker'i 40 yıldır tanırım. Sedat Peker'i kimse korkutamaz. Sedat Peker'i satın alınacak para icat edilmedi. Sedat Peker'i satın alacak adam yok. Sedat Peker asla böyle bir insan değil. Delikanlı, yiğit bir adamdır. Suç örgütü lideri olmuştur, suça bulaşmıştır. Ama kendince bir delikanlıdır, yiğit bir duruşu vardır. Onun için o FETÖ'cülere benim tavsiyem şu. Sedat Peker'le kendinizi karıştırmayın. Satın alınacak, satılacak olan varsa en iyi siz satın alındınız, siz sattınız. Onun için Sedat Peker üzerinden algı yaratmaya çalışmayın. Tekrar söylüyorum. Sedat Peker ne söylemişse doğrudur. Ama Sedat Peker'in konuşması için dijital tecritin kaldırılması lazım. Ya bir imza kampanyası başlattı Ülke Hanım, imza.
Evet. Evet.
Bu millet Sedat Peker